Selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve en son oyuna gelen güncellemede çok uzunca bir süre eğer oyuna girmediyseniz daha sonra geri döndüğünüzde çok güzel ödüller alacağınız söylenmişti. Oyunun içerisinde güncelleme notlarında yeni tekrar hoş geldin ödülleri başlığıyla bir yazı paylaşıldı aslında. Ve bugün 6 aydan fazla süredir giriş yapmadığım bir hesabıma giriş yapacağız. Bakalım ne tür ödüller veriyor, bütün hepsini size göstereceğim. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili sneak peek videolarında falan Supercell bizle de bir şey paylaşmamıştı. Bana da sürpriz olacak. Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Brawl Stars videolarının devamı için desteğiniz önemli. Like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikle haberler bölümündeki tekrar hoş geldin ödülleri bölümüne bir bakalım arkadaşlar. Kupa sayılarına bağlı olarak uzun bir süre oyundan uzak kalan oyuncuları geri döndüklerinde kaçırdıkları zamanı telafi etmelerine yardımcı olacak ödüller ve benzersiz bir deneyim bekliyor olacak. Clash of Clans'ta bu var zaten arkadaşlar. Brawl Stars'a da eklenmiş ve şimdi bunu birlikte deneyeceğiz. Yazının devamında diyor ki alacakları ödüller aktif olarak oynamış olsalar da elde edecekleri ödüllerin belli bir yüzdesi olacak. Aktif oyuncular için de oyuna devam etmiş olan herkesin kullanabileceği benzersiz bir 7 günlük takvimimiz olacak. Takvim bu güncellemeden sonra sınırlı bir süreliğine oyuna gelecek diyor. Bu zaten şu anda aktif. 7 günlük takvimden hepimiz tıklayıp alıyoruz aktif oyuncular için. Şu anda benim arkadaş listemin içerisinde en altta Onur'un görevini görebiliyorsunuz ve 192 gündür oyuna hiç giriş sağlamadım arkadaşlar. Ve bu hesabım ben nerede hangi cihazda oynadığımı bile unutmuştum. Ama benim eski bir tane tabletim vardı. Belki hatırlarsınız arkadaşlar, şu tablet daha sonrasında yeni iPad Pro'ya geçmiştim. Bu ilk iPad Pro ve bunun içerisinde, bu cihazın içerisinde o hesabı buldum. Şimdi Onur'un görevi hesabına 192 günden sonra giriş sağlayalım, bakalım neler olacak. Şu anda Onur'un görevi hesabına giriş yapıyorum arkadaşlar. Star hediyeleri için her gün savaş kazan diyor. Her star hediyesinde sürpriz bir ödül var. Şu an star hediyelerini bize gösterdi. Brawl Talk'u gösterdi. Bakın tekrar hoş geldin şeklinde ödül geliyor. Sen yokken yeni savaşçı dedi. 7 seviye oldu. Bir dakika. 8 bit geldi. Gaz falan var mıydı? Yükseltildi diyor. Sen yokken neler oldu diye bak anlatıyor. Arkadaşlar bunlar nasıl oldu ben anlamadım. Şu anda bunların seviyesi mi yükseldi? Oynayacağın savaşçıyı seç diyor. Aa bir dakika. Bunlar bende var mıydı yok muydu bilmiyorum. Bak burada ne diyor mesela? Seviyesi falan arttı diyor. Bir dakika oynayı seçelim bakalım ne olacak. Bir saniye, niye böyle bir şey oldu şu an? Beni direkt olarak bir oyuna attı. Ben bir şey yapmadım. Şu anda niye böyle attığını anlamadım. Şu anda bu arada biraz kasabilir arkadaşlar. Dediğim gibi eski tablet bu. Ama zaten şu an ödüllere bakacağız sadece. Ne yapıyorsun sen? Böyle bir alabilir miyim bunu? Hepsini aldın yalnız. Yeter. Yeter, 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 yeter.
O bot musun sen? Bot musun? Hop. Tamam, güzel. Onu aldık. Şu anda benim bu var mıydı yok muydu? İnanın hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, vurma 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 vurma. Tamam, çok yaklaştım. Yanlışlıkla yaklaştım, dur. Tamam, gel şimdi gel. Gel, aldım seni. İşte bu. Hoppa. İşte bu. 3 kişi kaldı. Neden beni bununla oynattığını da anlayamadım. Şimdi deneyeceğiz, bir bakacağız yani. Acaba bununla oynayınca ekstra bir ödül falan mı verecek? Öyle bir yere mi bağlayacak? Ama ilk kez gördüm. Muhtemelen siz de görmemişsinizdir arkadaşlar biraz önceki ekranı. Orada sanıyorum seviyeleri arttı. Yani oynadığımız zaman kazanacağımız ama güç puanıyla seviyesi artmış oldu. Onun dışında da mesela atıyorum altın vermesi lazım. Güç puanı vermesi lazım. Ne bileyim belki karakter falan vermesi lazım. Acaba onları şimdi verecek mi? Bakacağız yani, anlayamadım ben de. Bunlar boss mu acaba? Bot mu acaba? Şöyle gidelim üstüne doğru ve şu anda Crow'la bir maç kazandık. Bir şey verecek mi ekstra merak ediyorum. Günlük hediyeler, bir dakika. 14 gün boyunca her gün giriş yap ve ücretsiz hediyeler kazan diyor. Arkadaşlar bir dakika. Böyle bir şey var mıydı? Normalde 14 günlük bir hediye şeyi var. Ama bunun içerisinde mesela bakın Mortis veriyor. Mortis veriyor muydu normalde? Yo, vermiyordu. Surge veriyor. Bunlar ne abi? Böyle bir şey yoktu galiba. Gerçekten çok enteresan bir şey. Bu sanıyorum ben uzun zamandır girmediğim için geri geldiğimde bana verdiği ödüller diye anladım. Yani şu anda 1000 mücevher veriyor mesela 14. günde, 12. günde yeni savaşçı Surge falan veriyor. Gerçekten inanılmaz ödüller ve şunu mesela alalım. Tamam. İkinci gün mesela bunu verecekmiş. Yoksa seri bozulur diyor. Yarın da giriş yap diyor. Yoksa seri bozulur. Mortis'i almak için giriş yapmam lazım. Normalde de bu arada giriş yapmayacaktım ama artık giriş yapmak lazım bir şekilde. Bunların hepsini toplamak lazım. Tamam, şimdi buradan çıktım. Başka neler var? Normal 14 günlük şeyden farklı değil mi? 14 günlük normalde daha önce de veriyordu ama onda Mortis falan vermiyordu. Yok ya. Onda şey falan seçtiriyordu işte, Penny vesaire gibi şeyler seçtiriyordu. Böyle Mortis falan gibi gizemli şeyler vermiyordu. Yalnız bak burada bile geri dönen oyuncuya bile Mortis veriyor. Ben nefret ediyorum ya Mortis'ten. Burada bile Mortis veriyor. Bak 1900 krediyi 350 liraya satıyor mesela. Değişik teklifler var içerisinde. Şuradan da yine kod bölümüne bu arada Onur yazalım. Onur'un görevi hesabı kodda Onur yazmıyor ama tabii haftada bir sıfırlanıyor. Çok uzun zamandır girmedim. Dediğim gibi 6 ay falan oldu. Burada başka bir dakika, şurada bir ödül var. Bunun dışında başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka herhangi bir ödül şu anda galiba yok. Şuraya falan girelim.
Buralarda bir şeyler var mı? Bakalım. Güç ligi 4500 kupaya ulaştığında açılır diyor. Bak şu anda bunda güç ligi bile açık değil. Şurada ne var? Gelen kutusu. Mücevher görsel ürünler açmak için kullanabileceğin yeni kaynağımızdır diyor. Bak yani mücevher çıktığı zaman oyuna girmediğim için onu anlatıyor. Tüm yıldız puanların otomatik olarak 90 mücevhere dönüştürüldü diyor. Bir dakika, tamam. İlk mücevhere dönüştürülmüş diye yıldız gücü. Ben o zamandan beri girmediğim için şu an onu anlatıyor. Mücevher kullanarak kostüm, rozet, sprey ve profil simgesi alabilirsin. Anladım. 90 mücevher verdim bana. Tamam. Burada aşağıda yine artık savaş kutuları yok. Bak önceden kalan tüm kutuların otomatik olarak alındı diyor. 2 savaş kutusu. 7. sezon ödüllerin otomatik toplandı. 13. sezon ödüllerin otomatik toplandı. Bak bu gerçekten enteresan arkadaşlar. 869 gün önce mesaja bakar mısınız? Şu kostüm hediye edildi Büyücü Barley. 825 gün önce yine Brawl Stars PSG Cup 2021 Zafer Ödülü, PSG Mike falan, gerçekten şunun mesajları bile nostalji. 5. sezon ödüllerin otomatik toplandı diyor. Onur'un görevi çok çok eski bir hesap bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şurada bir şey var galiba. Şunu toplayalım. Bunu toplayınca bir şey alabiliyor muyuz? Şu an alamıyoruz galiba. Aynen şurada görevler falan var. Peki benim bir dakika, tik hemen açılsın mı diye bir şey sordu yine. Ha, 25 elmasım var ya. Bak elmasım da var bu arada. Brawl Pass falan açıp aslında bunu kasabilirim bu arada. Eğer bu videoya şöyle 5000'den falan fazla like gelirse Onur'un görevi serisine tekrar geri dönebiliriz arkadaşlar. Siz bana görev veriyordunuz, ben onları yapıyordum ya. Belki ona geri dönebiliriz. Mutlaka yorumlarınızla destek olun ve bu seriyi istiyorsanız yorum kısmına yazın. Aynı zamanda bir tane de like atın. Dediğim gibi 5000'i geçerse like, Onur'un görevi serisini bu hesaptan devam ettireceğim arkadaşlar. Başka yapabileceğimiz bir şey sanıyorum yok gördüğüm kadarıyla. Ve şöyle dükkana bakıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Gerçekten çok çok enteresan. Bu arada arkadaşlar buradaki 14 günlük hediyeler değişiklik gösteriyormuş. Yani her 30 gün giriş yapmadığınızda, yani her bir ayda daha farklı ödüller veriyormuş. Mesela acaba bir sene boyunca girmeyen bir hesapta nasıl olur? Ya da 2 sene boyunca girmeyen bir hesapta nasıl olur? Bunları da merak ediyorsanız yine yorum kısmına yazın. Ya da siz denediyseniz nasıl bir sonuç aldınız? Yine aynı ödülleri mi verdi? Bunu da yorum kısmına yazın. Yani bu çok büyük bir ihtimalle 6 aydır ben bu hesapta giriş yapmadığım için verilmiş. Çünkü dediğim gibi Mortis veriyor, Surge veriyor. Yani bu çok normal bir durum değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bakalım gerçekten de 14 günlük hediyeler ben 6 aydır girmediğim için mi? Bunu ben de yine araştıracağım. Farklı bir bilgi bulursam bunu da sizinle paylaşacağım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Ben çok merak ediyordum ve kendim denerken videosunu çekeyim sizinle de paylaşayım istedim arkadaşlar. Siz de muhtemelen merak edenleriniz vardır en azından ve bu şekilde bir ödül havuzu olduğunu da görmüş olduk 6 ay girilmeyen bir hesap için. Yine tabii ilk girişte de bazı şeyleri yükseltti. Bazı işte karakterleri falan da yükseltti. Yani geri dönen oyuncular için de çok bomba ödüller var. Dediğim gibi aşağıdan bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.